Sağlığı.
Böyle hepimiz uzaylı gibi görünüyoruz. Artık yani maskeyle yeni tarzı da e, alışmaya çalışıyoruz da.
Değil mi?
Ama
Ama ben istemiyorum bu moda olsun ya. Çok firmalara da talep geldi.
evet.
Ben kabul etmedim.
Neden?
Çünkü ben bu modayı sevmedim.
Beğenmediniz. Rahatsız mı ediyor sizi maskeli olan?
İstemiyorum. İstemiyorum. Yani ben bunları istemiyorum. Ben tişört, <laughs> etek, elbise tasarlamak istiyorum, istiyorum ama ağzımızda bunları istemiyorum yani.
Genişleyeyim.
Bu kadar basit yani.
Zor oldu.
Bunlar gitsin yani. İstemiyorum. Bunları da bir de taktım da ama
Ama daha bir Eylül'e kadar biraz bekleyeceğiz. Öyle diyorlar. Aşı muhabbetini falan.
bilmiyorum da en yakın zamanda gitsin istiyorum.
Şeyi geldiğinde tabii annemle beraberdik hep.
Evet, yasağa geldi.
Ama annem de bana hep e, evde çok sıkıldığını söyledi. Ve sıkıntısını birazcık geçindirmek için de bizim terasta bir havuz partisi gibi bir şey yapmaya başlamış.
Aa, çok iyi. Havuz partisi mi yaptınız? Evet, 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 evet.
Aynen, bir havuz şişirdik. Orada flamingolar falan arkadaşlarımız.
Çok yalnızsınız İvana.
Yok, yalnızım ve çok
Bu yalnızlık sizi sık...
Benim dışımda tabii ki de beni
mutluyum.
Ya <laughs> tabii.
unutmayın. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ateş ama yani çok mutluyum. Hakikaten hayatımda ilk, ilk defa, ilk defa yalnız oluyorum.
Yalnızlık, yalnız olmaktan mutlusunuz. Ve çok mutlusunuz.
<laughs> Anlatamam yani. Bu koronadan birleşik olarak hissediyorum ve kendime tekrar bulmaya çalışıyorum. Çok mutluyum. Onun için hiç kimseye ihtiyacım yok. Ondan dolayı mutluyum. Ama mutlaka bu koronadan ilgili de e, şey öğrendik de ne öğrendik? E, kendimizi yeter, yeteriz yani.
Ekonomi sıkıntı yaşadınız mı? Genel olarak şu an biliyorsunuz.
Hiçbir şey yapmadık.
Hiç herkes şikayet etti.
Yani çalıştığımız eskidenlerin de para şu anda onlara emekleri yiyoruz yani. O kadar yani.
Sizi çok mu etkiledi bu ekonomik durum?
Etkiledi tabii ki, hiçbir şey yapmadık yani.
Herkesi etkiledi.
Ben ne kadar yardım edebilirsem yardım ettim.